Günümüzde artık modern yazında biz planlamayı, tasarım yapmayı ve bir şablon oluşturmayı ve o şablonun içini, o tasarımın içini bir estetik bütünle donatmayı hedefliyoruz. Bir bütün oluşturacağız ve bu bütünün içini belirlediğimiz zamanda istediğimiz gibi donatmak, bir estetik bütüne ulaşacak şekilde donatmak istiyoruz. Biz artık böyle çalışıyoruz. Bakın, ben bir profesyonel yazar ve profesyonel yazarlık eğitmeni olarak 45 tiyatro oyunu yazdım. Hepsini planlayarak yazdım, istediğim zamanda yazdım ve istediğim gibi yazdım. Basılmış 13, basıma hazır 10 kitap yazdım. Tonlarca makale yazdım, deneme yazdım, öyküler yazdım, senaryolar yazdım ve bunların hepsini planlayarak yaptım. Ve istediğim sürede bunu yaptım. Ben henüz 42 yaşındayım. Bütün bunları yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Yani ben asla ya işte rastgele bir şeye başlayayım nereye giderse diye yazan biri değilim. Bunu da tavsiye etmiyorum çünkü benim böyle bir zamanım yok. Açıkçası böyle yazmaya başladığımda hiçbir yere ulaşmayabilirdi. Bu riski almak istemiyorum. Ben bir profesyonel yazarım ve ben bununla yaşıyorum. Yani ben hayatımı yazarlıkla idame ettiriyorum. Aynı şekilde size de tavsiyem mutlaka bir plan, bir tasarım yapmanız. Peki anladık hocam buraya <laughs> kadar bunu bellettin defalarca söyleyerek demişsinizdir herhalde. Kusura bakmayın, bu konuda gerçekten Türkiye'de ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden vurgulaya vurgulaya defalarca bir taslak hazırlamanın, bir tasarım yapmanın önemini anlatmak istedim.